Herkese merhaba arkadaşlar, ben Soya, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 15.000 liralık bir kasayla 40 Burning Hot'ın normaline geldik abi. Yorumlar kısmında çünkü belirttiniz. Yani hep Six Reels oynuyorsun, biraz da normaline oyna diye. Ben de normaline geldim abi. Umarım güzel güzel kazançlarımızı elde edebiliriz. Arkadaşlar bugün de bu arada Betine'deyim. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz ve 150 TL'de deneme bonusunu almak isterseniz yorumlar kısmına sabitlediğim linkten üye olabilir ve deneme bonusunu alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Nasıl yapalım? Şöyle biraz betimizi arttıralım. Şöyle 200'den çeviriyorum. Güzel, 2200. Fena değil. En azından ana kasamdayım. Düşmüyorum. Şöyle güzelinden de bir ödeme alabilirsek bugün çok çok tatlı olacak ya. Biraz tehlikeli betle başladım. Hatta biraz daha arttıralım. 250 var mı 250? 250 yok sanırım. Aynen, 250'miz yok. Şöyle 200'den devam edelim o zaman. Hadi. Şu anda kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz. 5000 liramızı yedi bile oyun. Umarım bir yerden sonra toparlar kendisini ya. Yoksa bayağı sıkıntı yaşayacağız gibi görünüyor. Şu 7'leri falan bir fullesek aman Allah'ım aman. Çok tatlı olacak o ya. Hadi kanka. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 2000 lira var burada sanırım. 11.000'e tekrardan çıkarttı biz oyun. Ah be oğlum. Ya şu... Tamam, burada da 2000 lira var. Abi şu 7'leri falan bir fullersek gerçekten inanılmaz güzel olacak. Çünkü çok da fazla gösteriyor. Betimi falan da düşürmeyeceğim bu arada. Hatta aksine arttırabilirim şu anda. Çünkü bayağıdır bir şey gösterip gösterip vermiyor. Ya verirse güzel bir ekrana versin diye yapabilirim. Hatta yapalım abi. 300 bet var mı? Abi 300 bet yok. 400 bet var. 100 falan gerisi. Tamam, okey. 200'den devam edelim. 400'e çıkamam arkadaşlar. Çünkü çok tehlikeli şu anda 400'e çıkartmam.
Güzel güzel. Çok güzelsin abi be. Abi şu yedililer en başta da olsaydı inanılmaz güzel bir kazanç elde ederdik. Ama olsun abi. 19.000 liraya tekrardan çıktık. Gayet güzel. Bir 30.000 lira yapıyorsun beni serisinden. Kaçıyoruz abi. Bir 30.000 lira yapıyorsun, kaçıyoruz. Hadi yapabilirsin bunu ya. Olur oğlum. Olur. Çok güzel. 2500 lira daha koyduk. 21.600 liradayız. Çok güzel. Tamam. Hadi devam. Çok kötü bir başlangıç yapmıştık. Toparladık abi. Şu anda kasamızın da 5000 üzerindeyiz. Hadi bakalım. Şöyle birkaç ya da 400'den ah be. Deneyecektim. Buraya girdi, o zaman biraz daha düşerim. Şöyle arkadaşlar, bunu da soran çok fazla insan oluyor. Nasıl giriyorsun diye. Yani sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Kendiliğinden giriyor. Yalnız bir şey diyeceğim. Vermez yani. İyi seçsem bu gelecekti zaten. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Tamamen şans arkadaşlar. Ekrana kendisi giriyor. Siz seçiyorsunuz. Parayı ödüyor. Yani ne kadar yüksek betten çevirirseniz o kadar yüksek şansınız oluyor. Sadece bu. Güzel oğlum. 1600 lirayı da böyle kaptık. 20.000 liranın altına düşmeden çok katlarsa çok güzel olacak. Arkadaşlar bu arada videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıyetten oynamamı istediğiniz oyunlar olursa da oynamamı istediğiniz oyunları oynamaya özen gösteriyorum. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdiden beni destekleyen, videoyu beğenen, kanalıma abone olan herkese çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun abi. Güzel, 2000 lira da burada var. 2700 tamam. Burada sağdaki şeyi görmedim. Bu arada bizim bir de şey yapmamız lazım ya. Şöyle güzel bir full line yapmamız lazım gibi geldi bana. Değil mi oyun? Güzel, 2200 lira da burada var. Ah be, üzümleri fullesek de olurdu. 1000 lira da burada var. Oo, burası çok güzel. Burası çok güzel. 6800 çok güzel abi, çok güzel. Tamam, olur. Burası da güzel. Değilmiş. 500 lira neymiş?
Olur oğlum olur. 30 bin liraya kadar çıkartacak ya beni belli. Güzel abi. 31 bin liraya kadar çıkarttı beni. Fullledik abi. Gayet güzel. Birkaç gündür EGT'yi açık yakalıyoruz bu arada. Ben yine zorlayacağım. 30'da durmayacağım. Biraz daha zorlayacağım. 400'den deniyorum abi şansımı. Hadi oğlum. Hadi kanka. Hadi ne olur lan. 5000 lira mı yedin ya 400'e geçer geçmez. Oy. Oy oy. Yani dün ucuz yırtmıştık. Bugün yırtamayacağız gibi geldi bana. 400'den devam ediyorum bu arada. Hiç korkmayacağım. EGT bu abi. Ne zaman ne yapacağı gerçekten belli olmuyor. Elbet güzel bir ekran yakalarız 400 betten de. Güzel. Burada 4000 TL var. Fena değil. Devam. Güzel oğlum. Burada da var. Bir 4000. 1000 lira falan verir herhalde bu. 700 lira. Ben inanıyorum ya. İnanıyorum. Güzel bir ekran daha verecek 400 BT'de. Olur, 4000 lira da burada var. Ama 10x'in üzerine geçemiyoruz. Böyle 20x, 30x ödemeler lazım bu BT. Oyunun durumu iyiyken zorlayacaksınız arkadaşlar. Yani her zaman bu şekilde bulamıyoruz zaten. Dümdüz yiyorlar. Oyunun durumu iyiyken zorlayacaksın abi. Ya şu anda 8000 liramız 7. Burada ne kadar var? 4000. Evet, yine 10x bir ödeme. Güzel, bir 4000 lira daha. Yine 10x bir ödeme. Ama bu 10x'in üzerine çıkmamız lazım artık sanki. Değil mi oyun? Ah be, başta limon olsaydı güzel de bir ödeme alırdık oradan.
Artık şu 10x'lerin bir üzerine çıkalım lütfen. Bak ufak paradan çevirmiyoruz. 400 betten çeviriyoruz. Şöyle bir 7'leri fullesek. Ah ulan 7'ler. Şöyle 20.000 liraya kadar geriliyor gibiyiz. O 10x ödemelerini de kesti şu anda. Oyunun durumu iyi, yani iyiden iyiye kötüye gidiyor. 18.000 liraya kadar geriledik. Bakalım. Şu 7'leri bekliyorum. Hala bekliyorum. 15.000 liraya ana kasaya kadar düştük abi. Denemeye devam edeceğim. 400 betten düşmeyeceğim. Hadi oğlum. Çok çok fazla şey yaptın ama ya. Niye böyle oldu bu? 10.000 liraya kadar geriledik. Oy. Tamam biraz düşelim. Ah şu 7'leri falan verse artık. Neyse. Keşke duraydık. Yani bunu her zaman diyorum ama yapacak bir şey yok. Yani kendisini bir anda kapattı oyun. Oyunun durumu çok iyiydi. Bir anda kapattı kendisini maalesef. Ya şu bir tane daha yonca versen oraya ne kadar güzel bir ödeme alacağız ya. Ne kadar güzel bir ödeme alacağız yani ya. 4000 liraya kadar düştük. Maalesef.
Bu arada şey diyen arkadaşlar da çok oluyor yorumlar kısmında. Hani bir yerde kasayı ikiye katladıktan sonra başka oyuna geç, başka oyundan devam et diye. Yani ben o tarz oyun tarzını sevmiyorum. Bir yerde ya katlarım, çekim veririm ya da hiç oynamam abi. Bırakırım orada parayı bitiririm. Yani öyle daha hoş geliyor bana. Sağlık olsun. Bence güzel de bir oyun oldu. Eğlendik en azından. Olmayınca da olmuyor arkadaşlar. Her zaman da kazanamazsınız. Oyunun durumu iyiyken zorlamak istedim. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Dediğim gibi videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.